Ben Boston'dayken, ısırıldığımda yani. Dostum da yanımdaydı. Hem romantik bir son olur, birlikteyken dönüşebiliriz. Sıra hala bana gelmedi.
Ellie,
İsmi Riley'di ve ikimizden ilk o öldü. Arkasından da Tess.
seninle bir alakası yok.
Ama anlamıyorsun işte.
Dayandım. Çok yaşam mücadelesi verdim. Yani ne olursa olsun bir dayanak noktası bulman gerekiyor. Biliyorum benden duymak istediğin şey bu değil ama
Bana yemin et. Ateş böcekleriyle ilgili söylediğin her şeyin doğru olduğuna yemin et.
yemin ederim.
Peki.